Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi elmasım bin yüz altmış. Artık bir kostüm almanın zamanı gelmişti. Ve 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 yeni kostümümüz maliyet diyor yedi yüz doksan dokuz diyor. Evet, sekiz yüz mü oluyor? Evet, doğru. Basıyoruz ve yeni kostümümüz hayırlı olsun dostlarım. Artık bu kostümle milleti trolleyeceğiz. Milleti çekeceğiz. Baklarımızı yapacağız. Bu arada bir de ne oldu lan? Aldık. bin diyor. Ne oldu? Biz almadık bu. Aldık, bin elmas gösteriyor. Niye öyle oldu? Baga mı girdi? Heh. üç yüz altmış bir. Bu arada arkadaşlar, bu videonun altındaki YouTube yorumuna bir kişiye iki yüz altmış dokuzluk üç gün içerisinde kostüm vereyim bari. Vereyim derken yani üç yüz altmış elmasım var. Artık şanslı olan kimse, ona göre rastgele seçeceğim. Öyle bir program falan yok zaten. Hile şike yapacak halim yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.